Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Kardeşler Mutfağı yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz, ne yapıyoruz, ne yapıyoruz? İlk olarak şöyle bir şey yapalım. Dondurma yapıyoruz. Evde tekiz ve neyli dondurma yapıyoruz? Karpuzlu.
Karpuzlu cips koy.
Şimdi arkadaşlar ben videoyu açmadan önce karpuzlarımı güzelce ezdim.
Karpuzları eziyorum.
İsterseniz bakın. Benim kulağımda yapmıştık. Kulağımı çekin.
Ben şu buzları su koyup yok içmeyeceğim.
İçeceksen iç kulay. Şimdi ilk olarak bir de bu tabağımızdan başka bir tabağa aktaralım.
Abla bunu buzluğa koyar mısın?
İlk içine su doldurmam lazım onun.
Abla.
İlk içine su doldur.
Hayır tamam da sen şey yapma tamam mı? Koy.
Şimdi buzlu olmasını istemiyorsak, dondurma kıvamında olmasını istiyorsak susuz yapalım. Ben ikisinin karışımını deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak.
Doldurma kabağı aldık ve şimdi.
Çünkü sen oraya çık, şuraya bir daha bak, şunların çubukları nerede diye bak bakayım, belki orada vardır.
Tamam da şunu koy.
Tam koyuveririm.
Hepsini mi alalım?
Evet. İki sulu, iki susuz yapalım.
İki sulu, iki siyah.
Biraz daha karpuz alıyorum. Şu göbeklerinden. Şu çekirdeklerini ayırmamız gerekiyor.
Burada mıydı?
Bakayım. Evet.
Burada bir şey yok. Bir de şuraya bakayım.
Çekirdeklerini ayırdığımız üzere biraz daha hop. Aa dur, burada çekirdek var.
Hayır hayır.
Buldun mu?
Hı. Şuraya bir bakacağım. Yok. Yok hiçbir yerde.
Komple ezdiysek. Arkadaşlar şimdi ben bu karpuzları ezip geleyim. Bye. Evet, karpuzlarımız ezildi gördüğünüz üzere. Şimdi sıradaki malzememiz süt. Hemen içine
Ama ben kendime matara buldum.
biraz
Ben bu matarayı kullanacağım.
tamam.
Matara değil ama işte.
Süt ekliyoruz.
Senin ama kullanacağım. Şu.
Lan da onun kapağı yok.
Bak.
Ben onu spor salonunda unuttum. Görünümü birazcık güzel olmadı ama olsun. Biz bunun üstesinden geliriz.
İçine ne koydun?
Karpuz süt. Tadına bir minikçe tadına bakabiliriz bence. Oo güzel. Pütürlü sadece. Yani
O pütürleri de dondurmada gidecek.
İnşallah. Olur.
Gider canım.
Ay görünümü.
Arkadaşlar bir nerede olduğuma bakar mısınız?
Löp.
Bir bakar mısınız nerede olduğuma?
Aa, annem.
Oh, bir şey kırılmadı değil mi?
Hayır.
Bulamadın mı diğerini?
Bulamadım, başka yok. Kaç tane var şu an?
3.
Aa, bir tane daha lazım sadece. Biraz ben ezeyim, sen bak bir de. Ezelim. Kendime doğru yapayım. Birazcık da dondurmaya bakın. Umarım düşmezsiniz. Çekirdeklerini ayırayım mı? Ayırayım. Şöyle bir şey de olabilir aslında arkadaşlar. Bir saniye.
Yok.
Nerede o? Bir dakika.
Şunu mu arıyor? Bunu mu?
Evet, hemen bunu keselim.
Oh, bulamadım.
Çok iyi kesiliyor. Sakın siz öyle şeylere kalkmayın. Hele ki evde tek.
Şöyle. Biraz daha tadım yapalım.
Oha.
Nasıl?
Güzel.
Oy. Aa, çok güzel tadı. Ay şey gibi.
Ne?
Karpuzlu sakız.
Dondurması da bence Miko olur. Sadece süt birazcık daha lazım.
Hadi o şeyi yapalım. Yeterli bu kadar.
Şey değilmiş o bu.
Ne?
Eziyorlar ya şöyle.
Aynen.
Onun şeyi gibi.
Bakalım başka içine ne koyabiliriz?
Biz şu an sadece bunları yapıyoruz. Çikolata hiç iyi gitmez. Aklınızdan geçtiğini biliyorum.
Ben de onu aklımdan geçti benim de ama.
Çünkü burada 110 milyon tane çikolata var.
Zibilyon.
Zibilyon.
Ya başka koyacak bir şey yok. Yeter bana.
Arkadaşlar siz kaç kilosunuz? Yorumlara yazın. Ablam 33 kilo.
Evet, 33-34.
Ben 28 kilo. Siz kaç kilosunuz?
Ben 21 kiloyum. Bir tanesini buz yapalım, sırf buz. Şöyle.
Hayır ya.
Boş ver ya aman, ne yapacağız buzu? Ya ne yapıyorsun kızım sen?
Şimdi çekirdekle ayıklamamış. La. Şuradaki M'yi görüyor musunuz arkadaşlar? Şuradaki. Şu tezgah var ya, o tezgah.
Aa!
Şey.
Tezgahta M var.
Ben çekirdeklerini ayıklaya koyayım. Bir dur bakalım. Dur. Dur be daha. Kaşığı ezeceğim.
Bence bu kadar karıştırmak yeter. Aklıma bir fikir geldi. Dur, sularını koyma.
Sularını koymuyorum. Ki burada zaten başka şey.
Bak şurada. Tamam, iki tane var. Ver o kaşığı bir. Arkadaşlar bence bu kadar yeter çünkü ilk bir tanesine sadece suyunu koyalım, tamam mı?
Evet.
Sadece su. Çok güzel gözüküyor bu arada. Bir de bunun donmasını bekleyeceğiz. <laughs>
Biz videoyu durdururuz o zaman. Devam edelim.
Hayır ya, yeni videoya geçeriz.
Aynen, çünkü kapatmamız lazım.
Part 2.
O da hemen yanına çevirince alıyor. Saçıma bakmayın, direkt uyandım, saçım böyleydi.
Yo, topladım bir kere. Sonra yaptı, bozuldu. Bir dakika bir sokalım bakalım bir tanesi.
Ben sokayım. Ya ne yaptın?
Aa! Temizlesene.
Neden? Burada dokusu çok iyi. Size de göster. Ablamın bugün doğum günü. O yüzden tırnak yapacak bana. Benim doğum günüm çünkü.
Çok. Batır bakalım.
Tamam, bir tanesi tamam.
Sanki biraz daha koymak istiyor.
Hayır tamamdı.
Dur azıcık.
Hayır tamdı.
Biraz.
Hayır yeter bu kadar. Tamam.
Ama bak işte buna kapanması gerekiyor. Bunu tuttuğumuzda ona yapışıp gelecek. Evet. Şimdi tam oldu. Evet arkadaşlar, bir dondurmamız hazır. Bakın. Şimdi diğerine de sadece o löplerinden koyacağız.
Onu da ben yapayım. O löplerini de ben yapayım.
Ama su koymamaya dikkat et. Bak nasıl al biliyor musun? Bir kere göstereyim, sonra sen yap.
Hayır ben yaparım. Kaçma löp.
Kaçma löp.
Birazcık da su koyalım.
Bak hayır, su koyma. Yoksa buz olur orası. Bak şöyle yap, hiç su gelmez. Bekle.
Ver.
Bastır al.
Çekerek çıktı. Bir de hayır daha olalım.
Kızım yeter. Bir bakalım.
Hayır yetmez.
Bak oldu. Yoksa kapanmaz.
Diğerinde normal.
Diğerini de öyle koyalım işte. Allah ne verirse. Sona kalan da ona kalır.
Ama sonra bu kalıyor. Bu arada tam yetti gibi geldi şu an. Ya da biraz arttı.
Biraz arttı evet.
Hayır artmadı.
Biraz abartmışız. Kalanıyla da şuna nerede? Buna direkt buzluğa atalım. Külaha koyup yeriz onunla da. La alır koyarız. Hayır ona koymayacaksın. Onun kapağı yok.
He.
Neyse artık. Bunu da kapatalım.
Ben kapağını alayım çünkü çok güzel gözükecek.
Dondurmalar buzluğa.
Bir tanesi yok maalesef.
<laughs> Onun kapağını bulamadık.
Ya da arttı arkadaşlar.
Onu da direkt buzluğa koyalım. Evet, dondurmalarımızı buraya koydum.
Aynen al bakayım şunu.
Onu da.
Ben hemen şöyle temizleyelim. İlk olarak dıtlatın. Hadi dıt deyin. Burada dıt ses çıkartmanızı istiyorum.
Tıt.
Biri çıkarttı.
Kim çıkardı? Aa bakalım. Aysel çıkarmış. Aysel tebrikler sana. Alkış.
Bu videoyu eğer izliyorsanız çok öpüyorum. Tülay da izliyor tabii. Şimdi bunu da dıtlayın. Bunu sen yap.
Bunu Birsel yapmış. <laughs> Bunu ben yaptım.
Sen yap.
Hadi artık malzemeleri. Biz burayı toplayalım. Bakın arkadaşlar. Leşleri görüyorsunuz. Şimdi bir şık yapacağım.
Ben şık.
Sen şu tarafa geç istersen. Dur bekle.
Hayır dur.
Hayır bekle bekle bekle.
Ben şık yapayım sen yap.
Tamam. Ben şık, Tülin şık yapsın, ben de oturayım. Şık. Biz burayı topladık. Hadi bye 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 bye.